Herkese selamlar arkadaşlar. Bir önceki dersimizde döngüler ile ilgili size basit bir uygulama yapmıştım. Döngüler kavramının mantığını anlatmaya çalışmıştım. Şimdi de iç içe döngüleri anlatacağım. Hemen başlayalım. Şimdi döngülerimiz iki taneydi. Sürekli tekrarla ve içerisine değer atayabildiğimiz burada defa tekrarla bloğu. Şu zaten otomatik çalışıyordu. İçerisine konulan kodları sürekli çalıştırıyordu. Bu sürekli yapılmasını sağlıyordu. Ben ee, şurada bu sefer istediğim kadar değer koyabildiğim döngüleri anlatmaya çalışacağım size. Şimdi geldik. Bir önceki dersimizde basit bir çizim yapmıştık. Şöyle bir çizimde bulunmuştuk. beş defa bir, iki, üç, dört, beş tane. Hemen hızlıca onu nasıl yaptığımızı hatırlatayım. Şöyle bir tıklandığında ne yapıyorduk? Kalemimiz vardı. Eğer bu sizde yoksa şuraya tıklayıp buradan kalemi seçebilirsiniz. Kalemi bastırmıştık. Daha sonra on adım git demiştik. Sonra tek kalemi kaldırmıştık. Kalemi kaldırmıştık. Daha sonra tekrardan on adım git demiştik. Ve şöyle bir şekil almıştı. Gördüğünüz gibi. Ben şunu on değil de beş diyeyim. Daha güzel olur. Yani daha anlatması daha kolay olur. Şimdi gördüğünüz gibi şu şekilde çiziyor. Peki ben, ben şu şekilde şekil yapmak istersem mesela şöyle bir, iki, üç, dört, beş aşağı bir, iki, üç, dört, beş aşağı bir, iki, üç, dört, beş bir, iki, üç, dört, beş bir, iki, üç, dört, beş. Yani toplamda şöyle bir, iki, üç, dört, beş tane şöyle çizgi yapmak istersem nasıl yapacağım? Onun için de iç içe döngüleri kullanabiliriz arkadaşlar. Hemen yapmamız gereken şey şu. Ee, ne yapıyor? Şuradaki kodumuz zaten hazır. Değil mi? Gördüğünüz gibi. Heh. Benim yapmam gereken bunu çizdikten sonra tekrar geri gelip biraz aşağı inip bunu tekrardan çizdirmem. Aş- geri gelip aşağı gelip tekrardan çizdirmem. Geri gelip aşağı gelip tekrardan çizdirmem. Geri gelip aşağı gelip tekrardan çizdirmem. Tabii şu anda simetrik olmadı. Ben e, bunu kendisi yapsın istiyorum. Toplamda beş defa. Ha, burada da bu sefer iç içe döngüler geliyor. Şöyle yapacağız. Diyeceğiz ki bu sefer beş defa tekrarla. Bunun içine girdim. Hmm. beş defa tekrarlayacak. Güzel, eyvallah. Ama bakın şu anda çalıştırdığımızda istediğimiz olmayacak. Peş peşe yardırdı gitti. beş defa dümdüz yaptı. Yani olay şu iç içe döngülerde de. Şunu bir sileyim.
Şimdi beş defa tekrarla dediğin anda şu, şu beş defa tekrar dediğin anda şu içerisindeki kod beş defa çalışacak. Şöyle bir, iki, üç, dört, beş. Ama iç içe döngülerde mutlaka ilk önce içerideki kodlar çalışır. En son dışarıdaki. Şu anda en dış olan şu, değil mi? En dış olan bu. Şuradaki. Şuradaki de iç olan. Şimdi bu da şu da şuradaki şu olan döngü içindekileri beş defa çalıştıracak. Şu içindeki kodlar ne yapıyordu? Gidiyordu, atlıyordu. beş defa yaptığımızda şöyle şöyle işlem yaptırıyordu. Yani şuradaki kod bloğu, şuradaki kod bloğu şunları yaptırıyordu. Tamam, güzel. Ben ayrıyetten de aşağı beş tane yaptırsın istiyorum. O zaman diyeceğim ki tamam, şunu tamamladın değil mi? Sen şunu tamamladın. beş defa yaptın. beş defa çizgiyi çizdin. Tamamladıktan sonra şimdi toplamda kaç adım gidiyor? Her bir adımda yirmi adım. beş kere yirmiden ne yapar? yüz adım yapar. Şimdi yirmi adım gittiğine göre beş çarpı yirmiden yüz adım gider. Yani şöyle ileri gitti çizdi, geri gelmesi lazım. yüz adım ileri gittiyse yüz adım geri gelsin. O zaman diyeceğim ki şu kod tamamlandığında bu sefer gel buradan şuraya bak, içine değil bu sefer dışına eksi yüz adım git dedim. Şimdi ben bunu çalıştırdığımda istenilen tam anlamıyla olmayacak ama bakın gidecek, geri gelecek. Gördünüz mü? Üst üste çiziyor. Gidiyor geliyor, hızlı bir şekilde yapıyor. Gidiyor geliyor, gidiyor geliyor. Ben bunu yüz, eksi yüz adım gittiğinde de birazcık da aşağı insin istiyorum. Biliyorsunuz ki aşağı indiğinde y konumu azalıyordu değil mi? O zaman şöyle yapalım. Y konumunda değiştirsin. Aşağı eksi yirmi azaltsın bir kere. Şimdi bakın arkadaşlar. Şunu tümünü sil diyelim. Çalıştırdığımda gördüğünüz gibi düzgün bir şekilde yaptı. Ben bunu altı defa tekrarla deseydim ne olacaktı? Bu sefer altı defa beşlik dizi yapmış olurdu. üç defa tekrarla deseydim, şöyle anlatayım. üç defa tekrarla diyeyim. Anlatması daha kolay olacak. Hemen. Şimdi şu kodumuzu anlatacağım. Şöyle bir çıktı verdi değil mi bize? Şimdi geldik buraya. Şuradaki kodu yapmayı sağlayan şey arkadaşlar şu. beş defa tekrarlıyor. Bakın bunu gidiyor gidiyor gidiyor. Şöyle bir kere tekrarladığında, bir kere tekrarladığında şunu çizmiş oldu. Bir kere tekrarladığında şunu çizdi. İkinci defa tekrarladığında şunu çizdi. Üçüncü defa tekrarladığında şunu çizdi. Dördüncü defa tekrarladığında Şunu çizdi. Beşinci defa tekrarladığında şunu çizdi. Ve şuradaki görevi bitti artık. Bu kodun görevi bitti. beş defa tekrarlandı, bitti. Bunun ömrü bitti. Sonra bunun altında ne var? Eksi yüz adım git. Kedi şuradaydı. Bu sayede geldi tekrardan başa. Şuraya geldi kedi. Yani şuradayken kedi şuradayken başa geldi. Sonra şu kod sayesinde de şuradaki kod sayesinde eksi yirmi y'yi azalt dedik. Ve kedi ne oldu? Azıcık aşağı geldi. He. En sonki kod da çalıştı. Bu sefer geldi başa. üç defa tekrarla demiştik. Birinci tekrarı tekrarladı. Bu sefer birinci tekrarı bitirmişti. Şimdi ikinci tekrarı yaptı. İkinci tekrara başladığında şurayı gene beş defa çalıştıracak. Şunu alalım. Şurayı yine beş defa çalıştıracak. Bu sefer şunu elde edecek. Elde ettikten sonra şurası bittikten sonra komple eksi yüz adım git diyerek şuradan buraya gelecek kedi. Eksi yirmi değiştir diyerek y konumun aşağı gelecek. Ve ikinci tekrarda tamamladıktan sonra bu sefer üçüncü tekrarda tekrardan çalışacak. Şu içerideki kod beş defa çalışıp şunun hepsini yapacak ve tekrardan kedi geri gelecek. Hemen şöyle adım adım göstermeye çalışayım. Onun için şuradan bir kontrol atalım. Şöyle bakın. Biraz sıfır nokta beş diyelim, bir saniye çok fazla olmasın. Bakın kodların çalışmasına. Hop hop. Başa geldi. Ve bu şekilde tamamlamış oldu. İç içe döngülerde unutmayın, iç içe döngülerde mutlaka en içteki bitmeden dıştaki çalışmaz arkadaşlar. Yani şu bitecek. Şöyle çalıştığında şu bitecek. Bunun işlemi bitecek. Sonra şu kod bitecek. Bu kod bitecek. Bu bir sonraki tekrardan gelip tekrardan iç içe bu sefer çalışacak. İçindeki kodları çalıştıracak. Yani burada en son işini bitiren arkadaşlar şuradaki kod olmuş oluyor. Döngümüz olmuş oluyor. Burada ilk önce şuraya içeri girdiği anda şurası beş defa tekrarlayacak, işini bitirecek. Ondan sonra bu kodlar çalışacak. Bir daha gelecek, bir daha çalışacak, bir daha çalışacak, bir daha çalışacak, bir daha çalışacak. Ve bu sayede arkadaşlar işlemimizi gerçekleştirmiş olduk. Evet, iç içe döngüler biraz karışık gelebilir ama mantığı böyle ve programlamada da bol bol kullanıyoruz arkadaşlar. Şimdi bununla ilgili bir de değişkenlerle ilgili işlem yapalım size. Hemen Şuradan üç defa tekrarla diyelim. Uzatmayalım. Şimdi değişken oluşturalım. Sayaç bir, bir de sayaç iki değişkeni oluşturalım. Şimdi ben burada başlangıçta sayaç birimi sıfır yapayım. Sayaç ikiyi de sıfır yapayım. Sayaç ikiyi de sıfır yapayım. Farkını anlamanız için arkadaşlar. Şimdi üç defa tekrarla dediğimde bir sayaç biri değiştirsin. Bunun içerisine de bu sefer şuradan bir döngü daha atalım. üç tekrarla iç içe olsun. Bu sefer bunun içerisine de sayaç ikiyi koyalım. Sayaç ikiyi değiştirsin. Hı. Şimdi ne yaptık burada biz? Yaptığımız şey şu. Başlangıçta sıfırladık. Şu kodlar birer kere çalışacak, bitirecek. Artık şuradaki döngü komple çalışacak. İlk önce. Şimdi bu döngü birinci defa, üstteki birinci defa çalıştığında sayaç bir, bir olacak. Sayaç bir, sayaç bir değeri bir olacak. Sonra içerisindeki kod çalışacak. Şuradaki döngü. Bakın şurada bir döngü var. Bu döngü üç defa çalışırsa, bu sefer üç defa çalışırsa sayaç ikinin değeri birinci defa çalıştığında bir, ikinci defa çalıştığında iki, üçüncü defa çalıştığında üç olacak değil mi? Şuradaki kod komple çalıştığında, şuradaki kod komple çalıştığında sayaç üç, sayaç pardon sayaç üç diyorum. Sayaç iki üç oldu. Sayaç birimiz kaçtı? Sayaç bir birdi. Şuradaki iptal olduktan sonra o zaman bu tekrardan şöyle başa gelecek. İkinci defa çalıştığında bu sefer sayaç biri bir değiştirdiğinde sayaç birin yeni değeri kaç olacak? iki olacak. E buraya gelecek. üç defa tekrarladığında bir kadar değiştirirse e dört olacak. Bir daha değiştirecek beş olacak. Bir daha değiştirecek altı olacak. Yani bu iki iken bu altı olmuş oldu. Tekrar başa gelecek. Bu sefer şöyle başa gelecek. Bir kadar değiştirdiğinde bu sefer sayaç birin yeni değeri üç olacak. Şu kod bittikten sonra şuraya gelecek. Sayaç ikiyi de üç defa birer defa arttırırsa bu sefer sayaç ikinin değeri kaç olmuş olacak? dokuz olmuş olacak. Bakalım arkadaşlar. Hemen çalıştıralım. Gördüğünüz gibi üçe dokuz oldu. Ben bunları birazcık şöyle geciktirerek yapmaya çalışayım. Şöyle aralara saniye koyayım. Daha net bir şekilde görmenizi istiyorum.
Gerçi şöyle koysak yeterli. Yanlış yere koyduk. Şunu. Hı. Evet. Çalıştıralım. Bakın sayaç bir bir oldu. İçerideki tamamlandı. iki oldu. dört, beş, altı oldu. Ve bu şekilde işlemlerimizi yapmış olduk. Tekrar çalıştıralım. Bakın bir iken bu üç oluyor. iki iken bu üçer üçer artıyor. Çünkü e, içerideki döngü her zaman daha çok çalışır. Peki ben bunu mesela ne yapsaydım? beşe beş yapsaydım. Ne olacaktı? bir oldu. O diğeri beşe kadar sayacak. iki. Gördüğünüz gibi. Şurası beşi tamamladığında burası da yirmi beşi tamamlamış oluyor. Yani şu içerideki döngü bitmeden diğerine sonuna tekrar başa gelmemiş oluyor arkadaşlar. Evet, iç içe döngülerin mantığı da bu şekildeydi. Peki ben bunları aynı olmasını sağlasaydım nasıl yapardım? Şuraya derdim ki mesela bu sefer şuraya geldiğinde sayaç ikiyi sıfırla. Bakın bir, iki, üç, dört, beş, iki oldu, sıfırladı. Neden bu sefer sıfırladı? Eşitleyebildik bunları. Hemen anlatacağım burayı da. Bunlar da eşit bir şekilde olacak bitişinde. Heh. Şimdi başlangıçta sıfırdı. beş defa tekrarla dedik. Yani şu içerideki kodları, şunları beş defa tekrarlayacak. Birinci tekrarımızı yapalım. Birinci tekrarımızı yapacak. sıfır nokta beş saniye bekleyecek. Sayaç birin değeri bir olacak. Sayaç birin değeri bir olacak. Sayaç ikiyi sıfırlayacak. Sıfırlayınca bu sefer beş defa tekrarlayacak. Şunun içerisinde tekrarlayacak. Birinci tekrarda sayaç iki bir olacak. İkinci tekrarda iki, üçüncü tekrarda üç, dördüncüde dört, beşinci de beş olacak. E tekrar gelecek bu. Çalışacak. Tekrardan çalışacak. Bu sefer yukarıdan aşağı doğru çalışacak tabi. Sayaç bir birdi. Bu sefer iki olacak. Sayaç iki gene sıfırlayacak. Bakın şuradaki kod sürekli sıfırlıyor. Sıfırladıktan sonra tekrardan sayaç iki bir, iki, üç, dört, beş olacak. Ve ondan sonra e, bit-, bitecek. Tekrar başa gelecek. Bu sefer sayaç bir üç olacak. Sıfırlanacak sayaç iki. Bu da tekrardan baştan sayacak. İç içe döngü yapmış olduk. Şöyle de yapabilirim. Mesela on defa tekrar dersem de şu şekilde bir görüntüsü olmuş olacak. Bakın. Bura on olmadan diğerine geçmiyor. iki olunca burayı sıfırlıyor. Yani içerideki döngü her zaman daha erken çalışıyor arkadaşlar. Ora bitmeden bir sonrakisine geçmiyor. Bol bol uygulama yapmanız gerekiyor bununla ilgili.
Bura beş olacak. Burayı da onu tamamladığında bitecek ve program duracak. Gördüğünüz gibi durmuş oldu. Sarılık gitti. Evet, iç içe döngüler de bu şekildeydi mantığı. Umarım yararlı olmuştur. Anlamadığınız bir şey olursa yorumlara yazmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Videoyu beğendiyseniz bize destek için abone olmayı, beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın. Teşekkürler.